Ee, şimdi şu şekilde biz on Şubat'ta babamın hastaneye giriş kaydı var. Bizim babamız faili meçhul bir şekilde e, vefat etti. Hiçbir sonuç alamadık bu konuyla ilgili. Biz babamızla ayrı yaşıyoruz aynı zamanda. Anne baba ayrı olduğu için babamızda sosyal hayatı olsun, arkadaş çevresi olsun herhangi bir bilgimiz yoktu. Babamla telefon görüşmelerimiz vardı her gün. E, ulaşamadık, bir on gün kadar ulaşamadık. yirmi iki Şubat'ta babamın hastanede, Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nde, Antalya Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nde e, ölüsüne ulaşılıyor. Havalandırma boşluğundan yirmi beş metre yükseklikten düşerek ölme sonucunda. Hani anlam veremedik, herhangi bir güvenlik kaydı, herhangi bir açıklama bize hastane tarafından yapılmadı. Ee, bunun peşinden gittik. Takipsizlik kararı savcılıktan karşımıza çıktı. Artık bir şeyler hani ortaya çıksın istiyoruz. Kardeşimle ben e, yani yapabileceğimiz şeyleri yapmaya çalışıyoruz ama bir yerde destek gerekiyor. Demek ki bir şeylerin üstünün kapatılmaması için, yardımcı olunması için. Yani herkes babasını bu şekilde kaybetmiyor. Ee, bunun peşindeyiz. Kardeşimle ben bir şeyler artık açıklansın, birileri bize bir şeyler söylesin istiyoruz. Babam hayat dolu bir insandı. İntihar, kesinlikle intihara ihtimal bile vermiyoruz. Bu şekilde.